Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Bıçak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlere taş pirzola nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İsterseniz geçelim videomuza. Başlayalım. Şimdi geçen gün, yani geçen videoda biz bir pirzola videosu yapmıştık. Ama o normal kemikli döşün olduğu bir videoydu. Şimdi size taş pirzola nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Şöyle kuzu kafesimiz bütün halde. Geçen sefer şöyle kesmiştik. Kemikli olarak ayırmıştık döşünü ama şimdi kemiksiz yapacağız. İlk önce yine sırtından deriyle etin arasındaki zarları, sinirleri ayıklıyoruz. Şöyle. Hafiften dokundurduğumuzda bıçağı kendisi zaten gidiyor. Biraz da baskı uyguladım mı? İlk önce tarak sırt kısmını çiziyoruz. Taraklardan ayırıyoruz etini. Tarafa ayırdık. Diğer tarafı aynı şekilde çiziyoruz. Tabi bu tarak kemiklerin üzerinde et bırakmamak şartıyla. Yani bunu bıçağa atarken şöyle bıçağı yanak kısmını kemiğe hiza alarak alıyoruz. Bazen evet takılabilir ama takıldığı zaman hafiften oynattığımızda bıçağımız rahatlıkla kayıp gidiyor. Şöyle sırtlarındaki sinirleri ayıklıyoruz. Şöyle. Evet. Sırt kısmı tamam. Şimdi içindeki baharatlı kısmını ayıklayıp temizleyeceğiz. İçindeki etleri ayıracağız. Şöyle.
Birincisini temizledik. İkincisini temizliyoruz. Tabi bunları temizlerken şuralarda kıkırdak, yani kılıç kemiği dediğimiz, bu danada da geçerli, kuzuda da geçerli. Bunları biraz daha dikkat ediyoruz. Şöyle etin içine veya döşün içinde karışmasın. Daha sonra ayıklamaya uğraşmamak için. Şimdi kuzunun döş kısmını alıyoruz. Şöyle gerdan kısmından hiza alarak şöyle aşağı yukarı pirzolanın et kısmından 2 parmak bırakıyoruz. Gerisini alıyoruz. Şöyle. Şöyle aşağı yukarı 2 parmak. Döşünden sıyıra sıyıra alıyoruz. Evet. Kaburgalardan döşün ucuna kadar sıyırıp aldık. Şimdi döşün buradaki yağları, yani kemiğin üstüne fazla bir şey bırakmadan temizliyoruz. Diğer kısma geçiyoruz. Şöyle iki parmak ete yaklaşık bırakıyoruz. Sonra alıyoruz komple. Bunu aynı şekilde hizasını çizdiğimiz için rahatlıkla geliyor. Kemikten sıyıra sıyıra gidiyoruz. Bu çıkarttığımız döşü şöyle göstereyim. Çarşaf gibi. Tabi bunların sinirleri ayıklanarak bunu yaprak dönere, cağ dönere, efendime söyleyeyim bunu köfteye, kebaba, her türlü malzemede kullanabiliriz. Katlayıp basıyoruz. Şöyle. Şimdi döş kemiği ile kafes kemiği, kaburga kemikleri duruyor. Şimdi onları ayırıyoruz.
Evet. Sadece burada pirzolamız, kafesimiz kaldı. Kafes halinde. İçinde toplayıp temizliyoruz. Satırla beraber tahrip olacak etleri ayıklayıp alıyoruz. Şöyle. Etlerimizi, yağlarımızı hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Hepsini değerlendiriyoruz. Çıkan kırpıntıları sucuğa, köfteye kullanabiliriz. Kebaba kullanabiliriz. Aralarını temizleyip alıyoruz. Bunu arkadaşlar pirzolanın üstüne de bırakabiliriz. Şöyle kesip daha sonra bunu uçlarını kestikten sonra pirzolanın üstüne de bırakabiliriz. Ama bunlar ateşi gördüğü zaman biraz sertleşiyor. Tabi taş pirzolada bunu yapmıyoruz yani. Bu arada abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tabi bunu yaparken yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz videolar varsa veya merak ettiğiniz etler varsa, bizim gözden kaçırdığımız bir şey varsa bunları belirtebilirsiniz. Biz tabii ki kasaplığın ve tezgahın ne kadar neyin işlendiğini hepsini tek tek çekiyoruz. Tabii bu sizin önerilerinizi de bekliyoruz bu konuda. Sadece pirzolamız kaldı ve kafesimizi satırla ayıracağız. Bunu keserken yanlardan biraz daha girdiğimiz zaman şöyle pirzolamızın üstünde fazla kemikli kalmıyor. Kemikli kalmadığı zaman pirzolayı keserken, taraktan ayırırken tekrardan satır kullanmamıza gerek kalmıyor. Biraz daha düz gidebiliriz. Şu üstündeki kemikler kalıyor üstünde. Ondan sonra tekrar uğraşıyoruz. Ona meyal vermemek için şöyle kemiklerini tarağın üstünde kalıyor.
Tarak kemiği. Şöyle uç kemikleri, yani bu fazlalık kemikleri kırarak alıyoruz arkadaşlar. Almadığımız takdirde bu kadar uzun kemikler olur, o da olmaz. Keserken elimize dikkat ediyoruz. Uç kısmındaki kemiği alıyoruz. Onu dolu da çıkartabiliriz ama boş çıkarsa daha iyi olur. Diğer pirzolalar dolu dolu çıkmış olur. Arkadaşlar, et bir tarafta, kemik bir tarafta kalırsa daha iyi olur. Yani bunun pirzolayı ortadan değil de bir sonraki kemiğe dayayarak gittiğimizde çok güzel pirzolamız çıkıyor. Tabi bu sağlı solu değişiyor. Yani sağ tarafı soldan, solu sağdan başlayabiliriz yani. Her zaman gerdan tarafından başlıyoruz. Gerdan tarafından başladığımız için de pirzolalar hep aynı çıkar. Pirzolamız. Arkadaşlar, pirzolayı dövmüyoruz. Ben hiçbir eti dövmüyorum aslında. Neden diyeceksiniz? Çünkü et dövüldüğü zaman ateşi gördüğü an et sertleşme yapar. Suyu kaçtığı için lezzeti olmuyor bu sefer. İster istemez daha lezzetsiz oluyor. Ama yavaş ateşte, kısık ateşte pişerse ızgara veya tava fark etmiyor. Yumuşacık, sulu sulu bir et yemiş olursunuz. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.